Hoş geldiniz. Bugün Hayrimatör'ü arayacağız. Çok merak ediyorum. Umarım Hayrimatör bize bir şey yapmaz. Umarım bize bir şey yapmaz. Allah'ını seven kanala abone olsun. Evet arkadaşlar, şimdi aradık Hayrimatör görüntülü. Şimdilik aradık ve Basri amca, işte Basri amca. Oğlum burada ne oluyor? Aa, bütün Rafadan Tayfa karakterleri parka gelmiş. Aa, bir çocuk oturdu. Bakın Hayri, gördünüz mü? Bakın ve saadetiniz var. Aa, Hayrimatör arkadaşlar, gördünüz mü? Hayrimatör oldu. Oğlum Hayrimatör oldu hadi be. Ha, bir daha gösteriyorlar onlar. Hayrimatör vallahi arkadaydı. Bir daha bakalım mı arkadaşlar? Bir daha gösteriyorlar. Kim artık arıyorsa artık. Rafadan Tayfa, siz hiç Hayrimatör'ü biliyor musunuz? Ha, Hayri. Bakın işte o kolları gördüm. Hayrimatör işte orada. Orada vallahi. Orada. Orada. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hayrimatör gerçekten bizim peşimizde. Allah'ını seven kanala abone olsun. Bay bay.